Sözler isimli eserin dördüncü sözü namazla ilgili. Tabi ilmihal kitaplarımızda namazın ne olduğu, namazın farzları, vacipleri, sünnetleri gibi hususlar çok geniş bir şekilde anlatılıyor. Bunun için Bediüzzaman Said Nursi eserlerinde fıkhi yönlere değil, ibadetlerin hikmetleri üzerinde daha çok duruyor. Hikmetlerine daha çok yer veriyor. Onun için burada aslında niçin namaz kılmalıyız sorusunun cevabı veriliyor ki bugün en çok muhtaç olduğumuz hususlardan bir tanesi budur. Çünkü insanlar evet ben niçin namaz kılmalıyım? Namaz kılmama ne gerek var? Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı mı var diye bir takım sorular sorabiliyorlar. Onun için dördüncü söz Kur'an-ı Kerim'de tabi namazla ilgili çok ayetler geçiyor. Bu ayetlerin ve burada bildirilen bir hadisin tefsir ve izahı mahiyetinde de bizlere aslında anlatılmış oluyor. Bakalım dördüncü söz bize bu namazın hikmetini, niçin namaz kılmalıyız sorusunun cevabını nasıl veriyor ve nasıl anlatıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Namaz ne kadar kıymetli ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu, yani namaz kılmayan adam ne kadar akılsız olduğunu ve bunun kendisine ne kadar zararlı olduğunu 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i, kesin olarak anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak gör. Tabii olayları, hadiseleri, anlatmak istediği konuları temsili hikayecik dediği küçük hikayelerle bizlere anlatıyor. İşte o hikayelerden bir tanesi de namazla ilgili ve şöyle diyor. Bir zaman büyük bir hakim, büyük bir idareci iki hizmetkarını her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Demek ki bir idareci, bir padişah, bir hükümdar diyelim. İki hizmetçisini her birisine 24 altın veriyor ve 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine orada kalmaları için gönderiyor. Ve onlara emreder ki, ve onlara 24 altını verdikten sonra şunu söyler. Şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz. Yani o konuyla ilgili, bu söylediğim şeylerle ilgili, lüzumlu olan şeylerle ilgili alışverişinizi yapınız. Lüzumlu olan şeyleri satın alınız. Bir günlük mesafede bir istasyon var. Gideceğiniz yerde bir gün sonra bir istasyona uğrayacaksınız. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, hem tayyare bulunur. Sermayeye göre binilir. Demek ki istasyona geldiğiniz zaman da orada araba var, gemi var, bir de tren var. Sermayeniz neyse, paranız ne kadarsa ona göre bilet alır ve ona göre de gideceğiniz yere, o bahsedilen yere, ikamet yerine, çiftliğe gidersiniz. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Yani bu adam akıllıydı, efendim düşünceliydi. Bu paranın kendisine niçin verildiğinin farkında olan bir insandı. Bu yüzden istasyona kadar bir parça para masraf eder. Tutup da 24 altının hepsini çarçur etmez. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Yani orada da çok güzel bir alışveriş yapar. Kendilerini gönderen efendilerinin, padişahlarının ya da hükümdarlarının hoşuna gidecek çok güzel alışveriş yapar, çok güzel şeyler alır ve bu yüzden de sermayesi çok artar. Çok daha büyük imkanlara sahip olur.
Öteki hizmetkar bedbaht. Bu da kötü, ne yaptığını bilmeyen efendim bir kimseydi ki serseri olduğundan istasyona kadar 23 altını sarf eder. Yani padişahın ya da hükümdarın verdiği 23 altını, 24 altının 23'ünü efendim istasyona kadar sarf eder, harcar. Kumara mumara verip zayi eder. Yani her gördüğü şeyden almaya çalışır, daha çok kazanacağım diye tutar kumar oynar vesaire <clears throat> ve 23 altının tamamını kaybeder. Bir tek altını kalır. Arkadaş ona der ki yahu şu liranı bir bilete ver. Şimdi istasyona geliyoruz. Dolayısıyla burada bilet lazım. Oradan esas gidilecek yere gidilecek. Ama senin elinde sermayen kalmıyor. Nasıl gideceksin? O yüzden şu liranı bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim Efendimiz kerimdir, iyi bir kişidir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Seni de tayyareye bindirirler. Çünkü yolumuz çok uzun. Yani tayyareye, uçağa binmezsen yolda perişan olursun. Dolayısıyla gel bu son biletini de efendim harcama ve onu bir bilete ver diye arkadaşı onu uyarır. İyi arkadaşı o kötü arkadaşını uyarır. Bir günde mahalle ikametimize gideriz. Yani sen bu bilet bir altını uçak bileti almaya sarf edersen o zaman biz ne yaparız? Çok uzak olan o yere bir günde gideriz. Yoksa 2 aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. İşte hikaye böyle ve sonunda şöyle diyor müellif. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip, dikkat edin, tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip muvakkat bir lezzet için, geçici bir takım menfaatler için, faydalar için, hazlar için sefahate sarf etse, kötü yolda, ahlaksızlıkta sarf etmiş olsa gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu, çok kötü bir insan olduğunu, aklını yeterince kullanmadığını en akılsız adam dahi anlamaz mı? Gerçekten şu basit hikayeden biz de anlıyoruz ki bu 24 altını, 23 altını çarçur edip son bir altını da eğer o insan tamamen kötü yollarda sarf ederse o insanın çok akılsız bir insan olduğunu, efendim geleceğini hiç düşünmediğini hemen biz de buradan anlamış oluyoruz. Tabii bir hikaye. Hikayeden sonra olayı namaza getiriyor Bediüzzaman Hazretleri ve şöyle diyor. İşte ey namazsız adam ve namazdan hoşlanmayan nefsim. Demek ki insanların bir kısmı, büyük bir kısmı namaz kılmıyor. Yani Müslümanım, müminim diyor. Ama bakıyorsunuz namaz kılmıyor. Namaz kılan insanların da çoğunun, hani hepimizin şöyle bir nefsimizi yokladığımız zaman nefsimiz namazdan hoşlanmıyor. Yani çoğu insanda zaten bakıyoruz Müslüman bir ülkede namaz kılmıyor. Niye kılmıyor? Çünkü namazın önem ve ehemmiyetini bilmiyor. Namazın önem ve ehemmiyeti kendisine anlatılmamış. Namaz nedir? Niçin namaz kılınır? Bunu bilmediği için çoğu kişi maalesef bu çok önemli ibadeti yerine getirmiyor. Yüce Rabbimizin 70'ten fazla ayette emrettiği, çok önem verdiği ve günde 5 vakit olarak farz kıldığı bu namazın ehemmiyet ve kıymetini anlamadığından ömrünü namazsız, niyazsız geçirebiliyor. Onun için şöyle diyor. Ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim.
O hakim ise Rabbimiz, Halık'ımızdır. Yani bu misalde anlatılan hakimden kastı müellifin Rabbimiz Halık'ımızdır. Yani bizi yaratan Halık'ımız, Rabbimiz bizi terbiye eden, yani bizim yaşamak için muhtaç olduğumuz faydalı olan şeyleri bize veren ve zararlı olan şeylerden bizim vücudumuzu, bizim istifade edeceğimiz şeyleri zararlı olan şeylerden uzaklaştırıp da bizi gerçek anlamda terbiye eden Allah'ımızdır. O iki hizmetkar ise, o hizmetkar yolculardan biri mütedeyyin, yani dindar, dinini bilir, Allah'ın emirlerini bilir, yasaklarını bilir. Namazını şevk ile kılar. Büyük bir istekle kılar Allah emrettiği için. Diğeri gafil, namazsız insanlardır. Birisi dindar, hani namazının, niyazının farkında, bunun öneminin farkında, bunu kılan bir insan. Diğeri ise gafil adam. Yani niçin yaşadığının farkında değil. İbadetin anlamının ne olduğunu bilmiyor. Namazsız bir şekilde hayatını geçiriyor. Biri namazlı, biri namazsız bir adam olmuş oluyor. Peki o padişah 24 altın vermişti. Oradaki hakim o idarecinin Allah olduğunu, hani temsilde anlatılanın Allah olduğunu ifade etti. Peki verdiği 24 altın nedir? 24 altın ise 24 saat her gündeki ömürdür. Evet, Yüce Allah'ımız her bir insana, hepimize bir gün nasip ediyor. Yaşadığımız sürece her gün 24 saat bize bir sermaye olarak veriliyor aslında. Yani bizim hakkımız olmayan bir şey bu. Sırf bunun için efendim dünya dönüyor, güneş var, değil mi? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor ve 24 saat dediğimiz zaman meydana geliyor. Bunu döndüren Cenab-ı Hak, bu 24 saati bize ayarlayan, veren Yüce Rabbimizdir. Dolayısıyla hani bu kendiliğinden olan bir şey değildir. Biz kendiliğimizden dünyaya nasıl gelmemişsek zaman da bize Allah'ımızın ikram ettiği bir sermayeden başka bir şey değildir aslında. Bu yüzden o 24 altın ise 24 saat her gündeki ömürdür. Ve bu ömrümüz yaşadığımız müddetçe her gün eksiliyor dikkat edersek. Evet, o has çiftlik nedir? Hani o iki kişi 24 altın verip has bir çiftliğe gönderdi diyordu ya. O ise cennettir. Evet, insanoğlu bu dünyada yaşıyor ve Yüce Rabbimiz o insanları aslında cennete göndermek istiyor. Yani ayet-i kerimelerinde hep cennete gitmeye teşvik ediyor. Tabi de cehennem var ahirette ve cehennemden uzaklaştırmak istiyor. Yüce Rabbimiz haşa insanları cehennemine koymak için bir dünyaya göndermiyor. Aslında fazlıyla, keremiyle, ihsanıyla cennetine koymak için gönderiyor. Cehennemden uzaklaştırmak istiyor. Onun için burada bu ifade ediliyor. O has çiftlik cennettir. O istasyon ise kabirdir. Hani bir günlük mesafede bir istasyon vardır demişti. O istasyondan kasıt nedir? Kabirdir. Tabi insan ölecek, ondan sonra kabre konulacaktır. Peki seyahat nedir? Bu yolculuk. Böyle bir yolculuğa çıkarıyordu hakim ki Cenab-ı Hak insanı bu dünyaya gönderdiğinde demek ki yolculuğa çıkarıyor. Bu yolculuk ise kabre, haşre, yani öldükten sonra insan kabre giriyor. Daha sonra öldükten sonra diriltiliyor. Haşir dediği bir şey öldükten sonra dirilip Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanmak demektir. Demek ki o yolculuk, o seyahat kabre, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. Yani doğuyor, büyüyor, ölüyor, kabre konuluyor. Öldükten sonra diriltiliyor. Sonra ebedi hayata, ya cennete ya cehenneme gidecek bir beşer yolculuğunu ifade ediyor ki hepimiz aslında böyle bir seyahat, böyle bir yolculuk içindeyiz. Bunu da hiçbir zaman unutmamamız gerekir.
Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. İnsanlar dünyada yaşadıkları sürece yaptıkları amellere göre, efendim takva kuvvetine göre Cenab-ı Hakk'ın efendim yasaklarından kaçınmak, şirkten kaçınmak, günahlardan kaçınmak, efendim cehennem azabından sakınmak gibi hani bu inancın, bu davranışların güç ve kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit yani farklı farklı derecede kat ederler. Farklı farklı derecede o uzun yolu insanlar gitmiş olacaklardır. Bir kısım ehli takva, müttaki insan, yani ibadetlerini en güzel şekilde yerine getiren, Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçınan insanlar berk gibi, şimşek gibi o 1000 senelik yolu bir günde keser, bir günde kat eder, bir günde gider. Bir kısmı da hayal gibi 50.000 senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetle işaret ediyor. O bilet ise namazdır. Peki insana bu istasyona geldikten sonra bineceği efendim bir takım şeylere binecek ya, işte onlar için lüzumlu olan bir şey var. O ne? Namazdır. O bilet namazdır. Bir tek saat 5 vakit namaza abdestle kafiyedir. Demek ki insanın bu yolculuğunda, kabirden sonraki yolculuğunda da rahat edebilmesi için 5 vakit namazı kılması gerekir ki burada çok güzel bir şey ifade ediliyor. Bir tek saat 5 vakit namaza abdestle kafi gelir. Yani 24 saat Cenab-ı Hak bize zamanı tahsis etmiş, sermaye olarak vermiş. Bunun bir saatini benim için her gün kullanın. Benim için adeta efendim bu sermayeyi benim emrettiğim şekilde kullanın. O 5 vakit namazı kılarsanız ancak bu bir saati benim emrettiğim şekilde kullanırsınız diye Yüce Rabbimiz ayetleriyle aslında bize mesaj veriyor. Demek ki bize birisi 24 altın verse ve dese ki bu 23 altını siz hani kendi içiniz için lüzumlu şeyler için harcayabilirsiniz. Ama bir altını da benim istediğim gibi harcayın dese ki 24 altında hiç hakkımız yok aslında. Biz hayır onu da biz kendimiz için harcayacağız desek herhalde akıllı bir insan olmadığımızı gösteririz. Bu da böyle. Yüce Rabbimiz ömrü bize kendisi veriyor, zamanı kendisi veriyor. 24 saati 24 altın kıymetinde bize veriyor ve bunun bir saatini benim için, benim her gün yapmanızı emrettiğim ibadet için, beni hatırlamak için, benim emirlerimi, yasaklarımı hatırlamak, beni zikretmek için emretmiş olduğum bu namaza harcayın diye ayetlerinde bildiriyor, hadislerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bunu bizlere izah ediyor, açıklıyor. Şimdi şöyle diyor müellif, acaba 23 saatini şu kısacık hayatı dünyeviyeye sarf eden, yani 23 saatini dünya hayatı için harcayan ve o uzun hayat ebediyeye, o sonsuz ebedi hayata tek bir saatini sarf etmeyen, 23 saat Allah bize vermiş, bir saat daha eklemiş 24 saat. Bu 23 saati insan kendisi için harcarken bir saatini Allah'ın emrettiği şekilde ebedi hayatı harcamayan bir insan ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilaf-ı akıl, yani akla aykırı hareket eder. Zira 1000 adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına, mesela insanlar bu piyangolara, mesela 1000 kişi iştirak etmiş diyelim, daha çok kişi diyor da bir örnek olarak, yarım alını vermek akıl kabul ederse, bir de bakıyorsun yarım alını bu tür piyangolara insanlar yatırabiliyor. Halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Yani öyle bir şekilde insan akılsızca hareket ediyor ki binde bir kazanç ihtimali olan bir şeye dahi bazen yarım alını yatırabiliyor. Sonra 24'ten bir malını, %99 ihtimal ile kazancı musaddak, kazancı tasdik edilmiş bir hazine-i ebediye vermemek. Ama böyle yapan bir insan efendim kendisine verilen 24 saatten bir saatini eğer %99 ile kazanç ihtimali kesin olan bir ebedi hazineye vermezse bir insan ne olur? Ne kadar hilaf akıl, ne kadar akla aykırı ve hikmete aykırı hareket ettiğini, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden, akıllı zanneden adam anlamaz mı? Evet, bir insan kendisi için %99 ki gafletle, hani münafıklıkla, ikiyüzlülükle ibadeti yapmamışsa, ihlasla yapmışsa %100'dür. Ama onun dışında başka maksatlarla yapmış olursa tabii ki o ibadetlerin bir anlamı olmaz. O yüzden ebedi hayatta Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesile olacak ve ebedi saadet diyarında ebedi nimetlere mazhar olmasına vesile olacak bir efendim gelecek için o bir saatini bir insan eğer harcamaz ve vermezse, Cenab-ı Hakk'ın emrini dinlemezse ne kadar zarar ettiğini edeceğini, ne kadar akıldan uzak hareket ettiğini herhalde akıllı olan her bir insan anlayıp idrak edecektir. Halbuki son paragrafımız şu şekilde. Halbuki namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Aynı zamanda bir taraftan ebedi hayatı kazanmaya bir vesiledir namaz ki Cenab-ı Hakk'ın en çok önem verdiği ibadet ve günlük ibadet olduğu için Yüce Rabbimizin bize günlük olarak verdiği nimetlere şükür manasını taşıdığından dolayı çok önem arz etmektedir ve ebedi hayatı kazanmaya vesiledir. Peki bununla beraber başka bunun efendim bize yansıyan yönleri var mı namazın? Var. O da şu: halbuki namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı var. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şekilde ibadet eden, namazını kılan bir insanın her şeyden önce ruhu bundan tatmin olur. Kalbi bundan tatmin olur, aklı bundan tatmin olur. Demek ki ruh, kalp ve akıl büyük bir huzur, büyük bir rahat, büyük bir mutluluk içerisinde olur. Yani namaz kıldığı zaman da her bir insan, namaz kılan insan şunu bilir ki namaz kıldığı zaman da çok büyük bir yükün üzerinden atıldığını ve adeta hafiflediğini insan hissetmesi aslında namazın insanın ruhuna, aklına, kalbine verdiği rahatla ilgili bir şeydir. Yüce Rabbimiz bizi yaratmış ve fıtratımıza ibadet etme ihtiyacını koymuş. Kendisine yalnız ibadet etme ihtiyacımızı koymuş. Bunu insan yerine getirdiği zaman aslında fıtratının gereğini yerine getiriyor ve bundan da vücudumuz, ruhumuz, aklımız, kalbimiz büyük bir mutluluk hissediyor, büyük bir huzur hissediyor. Hem cisme de, şu bedene namaz o kadar ağır bir şey değildir. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetiyle ibadet hükmüne geçer. Yani namaz kılan bir insanda diğer dünyevi yapmış olduğu işleri de hani kötü yolda değilse, iyi bir yoldaysa, ailesinin geçimini sağlamak için iş yapıyorsa vesaire ise bunlar da aslında insana sevap kazandıran bir ibadet haline gelebilir namazını kılmak şartıyla. Bu surette bütün sermaye ömrünü, ömür sermayesini ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ibka eder, bakileştirir. Zaten hayat fanidir, geçicidir. Hani birçok arkadaşlarımız daha genç yaşlarda vefat ediyor, ölüyor. Eşler, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız birer birer vefat ediyor. Dostlarımız, arkadaşlarımız. Bir gün biz de bu fani dünyadan gideceğiz. Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirerek tabii ki öbür dünyaya gidecek olursak ne olur? Burada ibadetlerimizi en güzel şekilde yaptığımız için bu ömür sermayemizi ahirete mal etmiş oluruz ve fani ve geçici ömrümüzü bir cihette bakileştirmiş oluruz ki Cenab-ı Hak ömrünün kıymetini bilen, Bize verilen 24 saatin 24 altın gibi kıymetini bilip onun bir saatini namaza ayıran, Allah için ibadetini yapan ve ebedi hayatta Cenab-ı Hakk'ın ebedi lütuflarına mazhar olan insanlardan eylesin. Sübhaneke la ilme lene illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.